Samsun'da deprem, sel, yangın gibi afet anı ve sonrasında arama kurtarma alanında gönüllü görev alacak vatandaşlara Destek AFAD Gönüllü Sistemi kapsamında eğitim verildi. Eğitimlerini tamamlayan 110 gönüllü yapılan sınavdan başarıyla geçerek sertifikalarını almaya hak kazandı.
Destek AFAD gönüllüsü eğitimlerini vermeye başladık. Ve biz 2021 yılını 4700 AFAD gönüllüsüyle, destek AFAD gönüllüsüyle kapattık. Şimdi bu sene inşallah hedefimiz 20.000 AFAD gönüllüsü Türkiye genelinde destek eğitimlerini almış, kazandırmak.
İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde düzenlenen programda konuşan Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, destek gönüllülüğünü yaygınlaştırmak için özellikle köyden mahalle statüsüne geçen mahallelerdeki muhtarları da AFAD destek gönüllüsü yapacaklarını belirtti.
Muhtarlar başta olmak üzere AFAD gönüllüsü olacak. En azından her ilçemizde 27 tane muhtarımızdan başlamak üzere. Ardından her mahallemizde 27 kişi oluşturacağız. Ve bu şekilde bir çığ gibi böyle büyümeye devam edecek. İnşallah bunların da eğitimlerini, duyurularını bundan sonraki toplantılarda yapacağız. Bu sadece bir ön bilgi olarak veriyorum şu anda. Daha olgunlaştırıyoruz, üzerinde de çalışıyoruz.